Tarafından İhale Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan muhtelif tip ve ebatlarda sarı nitril iş eldiveni, endüstriyel çöp faraşı, ahşap fırça sapı ve plastik çekçek malzemesi alım ihalesine ilk önce hoş geldiniz diyorum. İhalemizin geçici teminatının süresi dört sıfır iki iki bin yirmi üçe kadar. Ee, işin süresi on beş gün, tekliflerin geçerlilik süresi de kırk beş gün. Evet, EKAP'a geldiğimiz zaman on üç firmanın teklif verdiğini görüyoruz. İhalemize başlamadan önce yaklaşık maliyetimizi açıyoruz. İşimizin yaklaşık maliyeti dört yüz yetmiş iki bin sekiz yüz otuz üç lira otuz üç kuruş. dört yüz yetmiş iki bin sekiz yüz otuz üç lira otuz üç kuruş. Hayırlı olsun diyerek tekliflerimizi açmaya başlıyoruz. İhalemizde üç firma, on üç firmanın teklif verdiğini görüyoruz. Şu an yüzde sekizi açıldı. Evet. Çok güzel, hızlı açıldı. İlk firmadan başlıyoruz. İlk önce, e, teklifleri açmadan önce firma isimlerini okumak istiyorum. İnko, birinci firma İnko Solar Enerji Tarım Gıda İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İkinci firma A T C Grup Temizlik Gıda İnşaat Sanayi ve Tica-, e, Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü firma Yeşil Akhisar Yemekhane İş, e, İşletmeleri Gıda Malzemeleri Ticaret Sanayi Limited Şirketi. Dördüncü firma Base on iki Yapı ve Malzemesi Tedarik Sanayi Dış Ticaret Anonim Şirketi. Beşinci firma Abdülsamet Bulut. Altıncı firma Teknik İş Makineleri, e, Hırdavat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Yedinci firma F L B Hırdavat Makina Elektrik İnşaat Yedek Parça Taahhüt Ticaret Sanayi Limited Şirketi. Sekizinci firma Y S F Ambalaj Temizlik Plastik Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Dokuzuncu firma Cerem Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Onuncu firma İnanç Teknik Hırdavat Yapı Malzemeleri İnşaat Nakliyat Taahhüt Sanayi Ticaret İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi. On birinci firma Gülcan Öztürk. On ikinci firma Artem Kurumsal Temizlik Hizmetleri Anonim Şirketi. On üçüncü ve son firma Ömer Örge. Evet, tekrardan hayırlı olsun diyerek ilk firma olan İnka Solar Enerji Tarım Gıda İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden başlıyoruz. Teklifini açıyoruz. Evet. İhalemizin yaklaşık maliyeti dört yüz yetmiş iki bin sekiz yüz otuz üç lira otuz üç kuruştu. Firmanın teklifini indiriyoruz.
Evet. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli var. Firmanın teklifi üç yüz yetmiş dört bin yedi yüz seksen beş Türk Lirası. üç yüz yetmiş dört bin yedi yüz seksen beş Türk Lirası. Geçici teminatına geliyoruz. Geçici teminatını elektronik ortamda vermiş. Şifresini çözüyoruz. Süresi on dört sıfır iki iki bin yirmi üçe kadar. Bizim dört sıfır iki iki bin yirmi üçe kadardı. Yeterli. Miktarı on bir bin iki yüz elli. Uygun mudur arkadaşlar?
Uygundur.
Uygundur.
Evet. Geçici teminatı uygun. Süresi ve miktarı uygun. Yeterlik bilgi tablosuna geçiyoruz. Yeterlik bilgi tablosunu indiriyoruz. Evet, yeterlik bilgi tablosunu açıyoruz. Evet. Teklif vermeye yetkili olduğuna dair bilgiler işlenmiş. Geçici teminatının ayırt edici numarası var. Ee, N üç yüz seksen sekiz N dört yüz yirmi ürünün yukarıdaki belirtilen belgelere haizdir diyerek bir açıklama var. Eksiğimiz var mıdır? Evet. Eksiğimiz yok. İhale komisyonu zaten bütün evrakları yeterlik bilgi tablosunu daha sonra ikinci oturumda detaylı olarak inceleyecek. Evet, ikinci firma A T C Grup Temizlik Gıda İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. Evet, e, hala dönüyor. Evet. Teklifini indiriyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve teklif cetveli var. A T C Grup Temizlik Gıda İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. iki yüz kırk dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası. iki yüz kırk dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası. Geçici teminatı elektronik ortamda verilmemiş. Yeterlik bilgi tablosuna bakıyoruz. Mali hizmetler gelir birimine yatırmış olabilir. Yeterlik tablosuna geçiyoruz. Yeterlik bilgi tablosunu indiriyoruz şu an. Evet, A T C Grup yeterlik bilgi tablosuna indiriyoruz şu an. Teklif vermeye yetkili olduğu kişilere ait bilgiler işlenmiş. Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne yedi bin beş yüz lira yatırılmış geçici teminat olarak uygun mudur?
Uygundur.
Geçici teminat uygun.
Evet, üçüncü firmamız Yeşil Akhisar Yemekhane İşletmeleri Gıda Temizlik ve Endüstriyel Sanayi Limited Şirketi. Tam nokta nokta yazdığı için firmanın tam detaylı ismini okuyamıyoruz ama içine girdiğimiz zaman bakacağız. Evet, firmanın teklifini açıyoruz. Evet, Yeşil Akhisar Yemekhane İşletmelerinin birim fiyat teklif mektubu ve teklif cetveli var. Firmanın teklifini açıklıyorum. üç yüz altmış dört bin dokuz yüz Türk Lirası. üç yüz altmış dört bin dokuz yüz Türk Lirası. Geçiş teminatı elektronik ortamda verilmiş. Şifresini çözüyoruz. Süresi yirmi bir sıfır üç iki bin yirmi üç. Süre yeterli. Miktarı da şu an hala indiriyor. on bir bin. Uygun mudur?
Uygundur.
Geçiş teminatı uygun. Teklifine göre uygun. Yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Evet, firmanın yeterlilik bilgi tablosunu indiriyoruz. Vekaletname bilgileri işlenmiş. Vekaletname verdiği kişilerin bilgileri işlenmiş. Teklif vermeye yetkili olan kişilerin bilgileri işlenmiş. Geçiş teminatının ayırt edici numarası var. Eksimiz var mıdır?
Yok.
Tamam. Evet. Dördüncü firmamız Base on iki Yapı ve Malzeme Tedarik Sanayi Dış Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini açıyoruz. Evet. Teklifini indiriyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve teklif cetveli var. Base on iki Yapı ve Malzemelerin Tedarik Sanayi Dış Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. üç yüz yirmi yedi bin dokuz yüz elli Türk Lirası. üç yüz yirmi yedi bin dokuz yüz elli Türk Lirası. Geçiş teminatını elektronik ortamda verilmemiş. Yeterlik bilgi tablosuna geçiyoruz. Yeterlik bilgi tablosunu indirdik. Şu an açıyoruz.
Evet. Teklif vermeye yetkili olduğu kişilere ait bilgiler işlenmiş. Anonim şirket ortaklık pay defterleri işlenmiş. Geçici teminatı belediyemiz Mali Hesaplar Müdürlüğü'ne dekont denilmiş. Miktarını okuyamadım. Siz okuyabiliyor musunuz? Yok değil mi? Geçici teminat, e, geçici teminatın numaraları yazılmış. Dekont bilgileri işlenmemiş. Buna ihale komisyonumuz bakacak ama e, belediyenin mali yalnız geç saymanlığa da yatırmamış. Geçici teminat mektubu on üç on bir iki bin tarihinde şartnamede belirtilen I B A N işlem kodları yatırılan geçici teminat mektubu dekontu denmiş. Geçici teminatla ilgili ayırt edici bilgiler yazılmamış. İhale komisyonu huzurunda burada açıklıyoruz. İhale komisyonumuz ikinci oturumda detaylı olarak buna bakacak. Mali Hizmetler Müdürlüğü'nden araştıracaktır. Evet. Beşinci firma Abdülsamet Bulut. Teklifini aç-, açıyoruz. Evet. Abdülsamet Bulut'un teklifini indirdik. Şu an açıyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli var. Firmanın teklifini açıklıyorum. üç yüz doksan dokuz bin beş yüz Türk Lirası. üç yüz doksan dokuz bin beş yüz Türk Lirası. Geçici teminatını elektronik ortamda verilmiş. Şifresini çözüyorum. Süresi sıfır dört sıfır iki iki bin yirmi üçe kadar yeterli. Miktarı, miktarını açıyoruz şu an. on iki bin altı yüz uygun mudur?
Uygundur.
Geçici teminat uygun. Yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Evet, teklif vermeye yetkili olduğuna dair kişiler bilgileri işlenmiş. İş teminatının ayırt edici numarası var. Eksimiz var mıdır?
Yoktur.
Tamam. Evet. Altıncı firma Teknik İş Makineleri Hırdavat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyorum. Evet. Teklifini indiriyoruz.
Evet, birim fiyat teklif mektubu ve teklif cetveli var. Teknik İş Makineleri Hırdavat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. dört yüz bir bin altı yüz Türk Lirası. dört yüz bir bin altı yüz Türk Lirası. Geçici teminatını, teminat mektubunu, e, belediyemiz referans numarası verilmiş şuraya. on dört bin lira diye gözüküyor. E, son yatırma tarihi on dört sıfır kırk üç. Biz bir yeterlik bir tablosuna geçelim. Oradan bakalım yeterlik bilgi tablosuna nasıl bir numara yazılmış. Yeterlik bilgi tablosunu indiriyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğu dair bilgiler işlenmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası işlenmiş. Eksimiz var mıdır?
Yoktur.
on dört bin liralık bir geçici teminat, o da yeterli midir?
Evet. Yeterlidir.
Tamam. Evet. Yedinci firmamız F N B Hırdavat Makina Elektrik İnşaat Yedek Parça Taahhüt Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. Evet. Evet. Firmanın teklifini indiriyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli mevcut. F N B Hırdavat'ın teklifini açıklıyorum. dört yüz beş bin sekiz yüz doksan beş Türk Lirası. dört yüz beş bin sekiz yüz doksan beş Türk Lirası. Geçici teminatını elektronik ortamda vermiş. Şifresini çözüyoruz. Süresi on sıfır iki iki bin yirmi üç e, tarihine kadar yeterli. Miktarı on altı bin beş yüz. Uygun mudur?
Uygundur.
Geçici teminatı da yeterlidir. Yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Evet, yeterlilik tablosunu indirdik. Şu an açıyoruz. Evet, teklif vermeye yetkili ait kişilerin bilgileri işlenmiş. Geçici teminatın ayırt edici numarası işlenmiş. Eksimiz var mıdır?
Yoktur.
Tamam.
Evet. Sekizinci firmamız Y S F Ambalaj Temizlik Plastik Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini açıyoruz. Evet, teklifini indiriyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli var. Y S F Ambalaj Temizlik Plastik Gıda ve Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıyorum, açıklıyorum. üç yüz doksan sekiz bin yedi yüz yirmi beş Türk Lirası. üç yüz doksan sekiz bin yedi yüz yirmi beş Türk Lirası. Geçici teminatı elektronik ortamda sunulmuş. Süresi yirmi sıfır iki iki bin yirmi üç tarihine kadar yeterli. Bizim süremiz dört iki iki bin yirmi üç tarihine kadardı. Miktarı da on beş bin. Uygun mudur?
Uygundur.
Evet. Geçici teminatı uygun. Yeterlik bilgi tablosunu indiriyoruz. Evet, teklif vermeye yetkili ait kişilerin bilgileri işlenmiş. Geçici teminatın ayırt edici numarası var. Eksimiz var mıdır?
Yoktur.
Tamam. Dokuzuncu firmamız Cerem Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifini açıyoruz. Evet. Teklifini indiriyoruz firmanın. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli var. Cerem Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. dört yüz kırk dört bin yedi yüz yirmi beş Türk Lirası. dört yüz kırk dört bin yedi yüz yirmi beş Türk Lirası. Geçici teminatın ayırt edici numarası geçici teminat elektronik ortamda verilmemiş. Yeterlik bilgi tablosuna geçiyoruz. Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne yatırmış olabilir. Yeterlik bilgi tablosunu indiriyoruz. Teklif vermeye yetkili ait kişilerin bilgileri işlenmiş. Belediyemiz hesabına on dört bin liralık geçici teminat yazılmış. Onunla ilgili ayırtıcı numarası var. Bu yeterli midir?
Uygundur. Uygundur.
Tamam.
Onuncu firmamız İnanç Teknik Hırdavat Yapı Gereçleri İnşaat Nakliyat Taahhüt Sanayi Sanayi İç ve Dış Ticaret Anonim e, Limited Şirketi. Anonimi taktım. Evet. Firmanın teklifini açıyoruz. Teklifini indiriyoruz. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli var. İnanç Teknik Hırdavat'ın teklifini açıklıyorum. üç yüz altmış dokuz bin iki yüz elli Türk Lirası. üç yüz altmış dokuz bin iki yüz elli Türk Lirası. Geçici teminatını elektronik ortamda verilmemiş yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Yeterlilik bilgi tablosunu indiriyoruz. Vekaletname bilgileri işlenmiş, vekilin bilgileri işlenmiş, şirket teklif vermeye yetkili olan kişilerin bilgileri işlenmiş. Geçici teminatı belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne yatırılmış on iki bin liralık uygundur.
Uygundur.
Evet, oda kayıt suretleri bilgileri işlenmiş, faaliyet belgesiyle ilgili bilgiler işlenmiş. Eksiğimiz var mıdır?
Yok.
Geçici teminatını tekrardan açıklıyorum. on iki bin liralık, on iki bin liralık yatırılmış, yeterlidir.
Yeter.
Uygundur, tamam. on birinci firmamız Gülcan Öztürk. Teklifini açıyoruz. Takas Bank'tan e, hatayla karşı lütfen daha sonra tekrar deneyiniz diyor. Biz ilk önce bir teklifini indirelim. Bir uyarı verdi EKAP. Takas Bank'la alakalı. Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli var. Firmanın Gülcan Öztürk'ün teklifini açıklıyorum. dört yüz elli üç bin altı yüz Türk Lirası. dört yüz elli üç bin altı yüz Türk Lirası. Takas Bank kayıt bulunamadı deniliyor. Yalnız Takas Bank'tan verdiğine dair bilgiler işlenmiş ama evet. Ee, İzmit Belediyesi hesap işleri belediyemiz emanet hesabına on üç bin altı yüz on lira yatırdı gözüküyor. Yeterli midir?
Yeterlidir.
Tamam. Tekrardan yeterlik bilgi kaydedip yeterlik bilgileri tablosuna geçiyoruz.
Gülcan Öztürk'ün yeterlilik bilgi tablosunu indirdik. Açıyoruz şu an. Evet. Vekaletname bilgisi işlenmiş. Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne on üç bin altı yüz on lira yatırımına dair ayırt edici dekont numarası mevcut. Yerli malı belgesi konmuş ve inceleme belgesi, A B tip inceleme belgesi verilmiş. Yeterli midir?
Uygundur, yeterlidir.
Tamam. on ikinci firmamız Artem Kurumsal Temizlik Hizmetleri Anonim Şirketi. Firmanın teklifini açıyoruz. Evet. Hala açmaya devam ediyor. Evet. Teklifi açıldı. Teklifini indiriyoruz şu an. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli var. Artem Kurumsal Temizlik Hizmetleri Anonim Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. dört yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz lira seksen kuruş. dört yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz lira seksen kuruş. Geçiş teminatı elektronik ortamda verilmiş. Süresi sıfır altı sıfır üç iki bin yirmi üç tarihine kadar. Şifresini çözüyoruz. on beş bin lira bitirmiş. Uygun mudur?
Uygundur.
Geçiş teminatı uygun. Yeterlilik bilgili tablolarına geçiyoruz. Kaydedip. Evet, yeterlilik bilgi tablosunu indirdik. Şu an açıyoruz. İş ortaklarına teklif verme yetkili olduğuna dair bilgiler işlenmiş. Geçiş teminatının ayırtıcı numarası var. Test raporu e, ile ilgili, eldivenle ilgili test raporları ile ilgili bilgiler ve T S M bilgileri işlenmiş. E, teklif ettiğimiz ürünlerle alakalı raporlarla ilgili fiziki olarak sunulacaktır diye bir ibare eklenmiş. Eksimiz var mıdır?
Yoktur.
Kaydedip en son firmaya geçiyoruz. Evet. Son teklif veren firma Ömer Örge, on üçüncü firma ve son firma. Teklifini açıyoruz. Evet. Teklifini indiriyoruz.
Birim fiyat teklif mektubu ve birim fiyat teklif cetveli var. Ömer Örgen'in teklifini açıklıyorum. üç yüz doksan sekiz bin Türk Lirası. üç yüz doksan sekiz bin Türk Lirası. Geçici teminatla ilgili e, herhangi burada bir şey yok. Yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Yeterlilik bilgi tablosunda işlemiş olabilir. Yeterlilik bilgi tablosunu indirdik. Şu an açıyoruz. Yeterlilik bilgi tablosunda geçici teminatla ilgili hiçbir ayırt edici numarası yok. Geçici teminat verilmemiş gözüküyor. Evet. İzmit Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından çıkılan ihalemize on üç firma teklif verdi. Yaklaşık maliyetimiz dört yüz yetmiş iki bin sekiz yüz otuz üç lira otuz üç kuruştu. İhalemize on üç firma katıldı. İlk önce katılımcılara çok teşekkür ederiz. İhale komisyonumuz nihai kararını en kısa sürede verecektir. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür.